Anıl ve Gözlükleri kanalımıza hoş geldiniz çocuklar.
Hoş geldiniz tekrar.
Bugün Rocket Airport Tycoon çekiyoruz. Ne yapıyoruz Anıl bunda?
Evet. Oyunun en sonunda bir tane roketle uzaya gidebiliyoruz bu oyunda.
Roketi kim yapıyor?
Roketi Tycoon bu. Şuradaki işçilerimiz yapıyor. Buraya gelince de şeyler, bu iş çantalar para geliyor buraya da. Parayı da alıp parayla burayı inşaat ediyoruz.
Bu bizim alanımız mı?
Evet.
Herkesin böyle alanı mı var?
Evet.
İşçilerimiz de mi var?
Aa bak burada da var.
Oh, the lounge.
Şurada da bir yer var. Burada.
Bekleme alanları mı?
Bak burada da yemekler de var.
Oh, oh, götür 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 götür.
Alabiliyoruz. Burada
VIP. VIP alandayız. Airbus A380 yürü be.
bak bunda da uçakla ilgili haberler var.
A320 mi? Bu neymiş?
Aa.
Jet.
Oo, güzel.
Güzel.
Bunu alıyorum.
Al be.
Aldım.
İşte uçağımız geldi.
Uçak geldi. Uçak geldi.
Uçak da bu ne? İki kişilik uçak.
Aa, binebiliyorum.
Binebiliyor musun?
Şu.
Acaba kullanabiliyor musun onu?
Aa, yağmur yağıyor.
Yağmur ya.
Aa, kullanabiliyor musunuz?
Aha.
Elime bak.
Play.
Bu ne ya?
İşte taxing diyor. Engines off diyor. Engine'i ona getir. Ver bakayım mouse'u bana.
Ver.
Baban usta pilot. Sen ne anlarsın bu işten? Oha.
Aa, gidiyor.
Oha.
Aa. Oh, gidiyor.
Oh.
Uçağımız gidiyor. Yukarı gitsek.
Dur ne bileyim çarpacağız.
Uçak.
Aha denizin içine. Geçmiş olsun öldük. <laughs> Aha Anıl sensin.
Merhaba.
V'ye basılı tutuyorum. W'ye basılı tutuyormuşuz. Şimdi öğrendim.
Güzelmiş uçak.
Güzelmiş he.
Peki
Bir daha mı 150 bin vereceğiz yoksa uçağımız geliyor mu acaba tekrardan yeniden?
yok ya, onu yeniden gelme şeyi var burada. Ona basıp yeniden geliyor.
He.
Şimdi geliyor.
Geldi mi? Ha iyiymiş.
Bu ne? Bu
Bilmem ki. VIP'ler geliyor. Ha, renk şey ya, boş ver onu.
neyi renkli?
Renk seçeneği.
Yani şey, bu uçağı mı?
Herhalde onundur, ne bileyim, boş ver.
Ben de güzelmiş uçak ya.
Güzelmiş he.
Boş aralarda oynayalım. Senden de yardım isterim.
Tamam.
Uçarız.
Tamam.
Televizyon yine açmış.
Ya bırak şu Allah'ını sev.
<laughs> Bir
Ya televizyon, evde televizyon var, aç onu izle. Ya bıraksana şu televizyonu.
<laughs> ya tamam ya. Ya ne vuruyor? Ya,
Babayım ben. Baba sözünü dinleyeceksin. O şey kaçtı?
ne?
Taxiway. 50 bin mi?
75 bindi sonra.
Tamam.
Bilmiyorum, şu an param birikti benim baya.
Tamam, birazcık daha biriksin. Al 75 bin yap, al bakalım.
Evet. Benim uyuyasım geldi ya.
Uyuyasın mı geldi? Hadi uyuyalım. Horlama.
Sen ağırlama.
Ha o ben mi horlayan ben miyim?
Sen ağırlıyordun.
75 bin olduk mu Anıl?
Olmuş. Yok olmamış.
Daha hala 68 bin. Buy Robux mu? Tövbe estağfurullah.
Bak dışarıda da para almalar var. Bu oyun bayağı pahalı ha.
Sen bu oyunu geliştirmen lazım Anıl.
Bak 100 mi bayağı pahalı.
950 Robux mu? 100 milyon için. Ne 100 milyondan da fazla.
Sana bir şey milyon milyon para vererek başka şeyler de alabiliyoruz bu oyunda.
Oo.
Bayağı uzun sürüyor oyun.
Evet, sen bence bu oyunu geliştirebilirsin.
Bence güzel bir Tycoon'muş.
Bence de güzel Tycoon.
Ay.
Sen Tycoon oyunlarını seversin zaten.
11. Yo, ben simülatör seviyorum daha çok.
Aa, 79 bin. Sen simülatör mü seviyorsun?
Ama bu Tycoon'u sevdim. Şimdi dışarı çık.
Şimdi taxiway'i mi alıyoruz?
Evet.
Al taxiway'i.
Üstüme boom. Oo, buraya bir şeyler geldi. Şimdi burada ne yapacağız?
Birkaç tane daha taxiway alman gerekiyor herhalde. Ha.
20.
Ha.
Nasıl kontrol ettik?
Hadi bir tane daha uç bakayım hadi.
Hadi. Şimdi burada
Şimdi kontrolleri açıyoruz. Ve
ben şeyle mouse'la kontrol etmek istiyorum ben. Sen W'ye bas, ben giderim.
dur.
Mouse'la. Aa, uçuyor. Az önce uçuyordu.
Havalan havalan. Ya havalanmıyor ki bu ya Anıl ya. Hadi bir kere de sen yap.
Ben kesmek istiyorum. Bir kere.
Gezelim tamam, hadi uçakla gezelim.
Yalnız gece oldu.
Aa iyi, daha iyi gece, daha iyi heyecanlı.
Bak şuralarda da ışığım var.
Oo, sis çöktü.
Işığım var şuralarda da.
Tabii.
Işıklar önemli.
Orası şey inme pisti mi acaba?
Bilmiyorum ki burada.
Aa, iniş kalkış pisti orası mı? Oraya mı geleceğiz acaba onu? Ya onlar ağaç mı ya?
Ben de bilmiyorum.
Ha bak kalkış pisti burası. Buradan geleceğiz böyle vuu diye uçacağız, tamam mı? Düz biz yeşilliğe gidiyoruz ya.
Şuradan gideceğim ben.
Oradan mı gideceğim?
Aha, şu öne gidelim istiyorum.
İyi, yemek gidelim.
Ama zormuş ya. Zor olacak ama olsun. Yaparım ben.
Yapar mısın?
Buraya geldim.
Bindin mi?
Bindim.
Şimdi play'ine bas. Ha, kontroller.
Kontroller. E'ye bastım.
Bak throttle up. Ha, W, E, E ve W'ye beraber bak. Ha, E'ye bastık şimdi W'ye basarsan eğer şey oluyor. Gidiyor yavaş yavaş uçak. E'ye bastın mı?
E'ye bastım.
Onu ben kontrol edeyim, sen mouse kontrol et, tamam mı?
Hı hı.
Ha. Şimdi sen mouse gidiyoruz şimdi.
Uçabiliyor mu?
Uçar da şimdi önce gidelim şu şeye.
Düş benim dediğim yere.
Ha, oraya gidelim hadi.
Hadi. Hadi hızlı gidelim.
Gidiyoruz. Çok hızlı gitmeyelim ki.
Ben yavaş gidelim.
Yavaş yavaş. Ha.
Güzelmiş.
Döndürdün mü sağa?
Doğru gönderiyorum.
Ha.
Tamamdır efendim.
Tamam. Şimdi aha takla atıyor.
Oh!
Aha takla atma kardeş.
Takla attı. Aa!
Ya.
Kaza yaptı uçağımız.
Orası değil, biz zaten buraya gelmeyeceğiz. O normal yer var ya, orada olacağız. Hadi uçuralım şu uçağı Anıl.
Artık uçurma vakti geldi.
Hadi bakalım.
Artık uçur.
Hazır mısın?
Hazırım ben.
E'ye basıp motoru çalıştırıyoruz. E engine demek, yani engine motor demek. Onun E'si yapmışlar.
Şimdi şöyle şöyle gideyim.
Taxiway'e geliyoruz ve W ile hızlanıp mouse'la hareket ettiriyoruz değil mi?
Evet.
Kalk kalk.
Kalkıyor. Uçağımız kalktı.
Kalkıyorum. Kalkıyorum kalk.
Kalkıyoruz. Oo, onlar ne ileridekiler ada falan mı öyle?
Bilmiyorum. Aa, iniş yapıyorum.
İniş ya, inişe mi? Yanlış yerden iniyorsun. Orada inme, düşersin. Küp parça.
<laughs> Au, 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 au.
<laughs> E'ye bas, E'ye bas, E'ye bas. Motor çalışsın. Aa, gömüldün.
Ama en azından yani
Uçurdun ama <laughs> inemedin.
en azından güzel indik.
Aynen. Şu büyük uçağı alabiliyoruz mu ya kanka?
Yok ya, daha çok az paramız ama az kaldı para.
Ona 400 bin lazım değil mi? Kaç paramız var?
Oo.
328. Şunu da al bakayım. Ne ettik?
Şimdi
372. Hadi bakalım. 25 bin daha alalım. Sen takıl şuralarda biraz otur dinlen ya. Yorulduk ya.
ben de otur şurada biraz yiyecek yiyeyim.
Ha, git takılalım. Hamur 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 neler varmış?
Bir tane bunları alıyorum yine de yiyecekleri.
Bu ne? Tamam.
Şurada yiyeceğim ben.
Otur ha, birazcık uçakta inişini kalkışını izleyelim bakalım. Hiç kimse demiyor. Niye? Burası bizim özel havalimanımız mı?
Bilmiyorum, postaya bakalım o arada biz.
Aa, Fly Doha, Qatar Airways.
Oo, diğer yere gidelim. Aa, burada uçağın önü var.
Jet. Evet.
Şimdi.
Bakalım neler varmış.
Aa bak burada baksana.
Virgin Atlantic. Rating system for Aeromac. Evet.
Roblox karakteri uçakta gidiyorlar.
Evet.
Sıradaki.
Bakalım.
Oo.
We fly the world. Jet Air.
Oo, şurada şeyleri varmış.
Oh, British Airways. Australia coming soon. Yakında.
Şimdi. Oo.
Acaba benim resmim var mı? Singapore Hava Yolları. Fly Doha. Ya bırak şu Qatar Airways ya. Qatar Airways istemiyoruz. Nerede Singapore Airlines nerede? Aero Magazine. Bu ne ya? Magazin mi seyredeceğiz?
Bitti.
Bitti mi?
Biraz yiyecek yiyeyim bari uçakta.
Ye bakalım. Ombur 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 ombur. Şey, hadi para birikmiştir, para birikmiştir. Hadi bırak şu yemek yemeyi.
<laughs> Birikmiş midir? Bence de.
Birikmiştir.
33 bin.
Birikmiş. Ve 400 bin. Hadi bakalım şu büyük uçağı çıkartabiliyoruz mu Anıl?
Büyük uçağı artık çıkarma zamanı geldi. Ben bir kere yanlışlıkla 20 bini mi getirdim biliyor musun şuraya ağırlıkla?
Olsun, bir şey olmaz.
Şu muydu?
Ha, bas bakalım ne olacak.
Aldım. Bastım. Oo!
Oo, iki kontrollü, iki pilotlu şey yer.
Oo.
Bir bakalım bunu uçurabileceğiz mi Anıl?
Dur, dur, dur. O bindim.
Aha, bindin mi?
Bindim.
Bas bakalım plane'e.
Plane'e bastım.
Hadi bakalım.
Çok heyecanlıyım.
Kontrole bas önce.
Oo, bunun iki tane koridor yeri varmış. Şimdi uçalım hemen buradan.
Ters dön. Bu çok büyük bu. Nereye dönüyor?
Uf, bu çok büyük.
Ama öbür tarafa döneceksin ya. Burası kısa pist olmaz ya.
Ha, ha tamam.
Ya Anıl ya. Sen bu işte uzmansın yani.
Ya ne yapayım? Ya ne yapayım ya?
Nasıl ne yapayım?
Ya ne yapayım?
Biliyorsun ne yapacağını. Şimdi oradan döneceksin böyle pistin bu tarafına geleceksin.
Beni kızdırma.
Sonra öbür tarafa doğru hızlanacaksın Anıl.
20 bin de alayım bari.
İyi al bari, bir işe yarar belki.
Birikmiş bari.
Burada Roza yazıyor.
Rose'muş yani onun adı.
Çiçek mi demekti o?
E olursa sonra çiçek demek. Küçük uçağı çıkarma, büyüğünü çıkar.
Şu. Aa, küçüğü çıkar. Hangisiydi büyüğü? Şu mu?
Evet.
Bu çünkü kocaman bir şey.
Şimdi bunu döndürüp içine binip döndüreceksin. Sola doğru döndüreceksin.
Tamam, bindim.
Ha.
Kocaman bir uçakmış ya bu.
Evet ya.
Yorucu var, şuna bak.
Aynen. Hadi bas bakalım.
Bastım buna. E'ye bastım E'sine.
Şimdi yavaş yavaş alt tarafa doğru döndüreceksin.
Biraz hızlandırdım bunu ben.
Hızlandır, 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 hızlandır.
Hızlandır, hızlandır, hızlandır.
Ve maksimum güç. Uçur. Şimdi uçuyor. Ha. İşte bu be.
Uçuyorsunuz.
İşte bu be.
Ah, ah, geri mi gidiyor?
Devam, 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 devam. Ha, şimdi önce bayağı yukarı doğru çıkman lazım önce.
Oo.
Ha.
Bu kadar. Aa bak, şey yapalım iniş.
Ha. O ters, nereye gidiyorsun lan?
<laughs> Ay.
Adamların üstüne ineceksin. <laughs> Katliam yapıyorsun Anıl. Anıl sen de uçmak var ama inmek no.
Güzel.
<laughs> İyi bakalım hadi.
Videoyu bitirelim. Güzel oldu.
Bitirelim çünkü yoksa patates yapacağız hadi herkese. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Teşekkür.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Bay bay.